O yavru köpekçik bacaklarının kısalığına göre çok hızlı.
Ha? Oh. Oh. Ah. Baker, Lob, gördünüz mü?
Hayır.
Pomi'yi gören var mı?
Hayır.
Ah, çok hızlı ve çok küçük. İzini kaybetmek o kadar kolay ki.
Hey, şurada küçük bir sokak var. Hadi gidip bakalım.
Ha?
Hadi yapabilirsin Tarla. Dengen tıpkı bir, tıpkı e, kedi gibi. Kullan. Yürü. Şu ipte. İşte bu. Devam et kızım. Başardın. Evet, evet, evet. Oh, <laughs> Tarla'nın yaptığını gördünüz mü?
Evet, muhteşemdi.
on yedi çekim sonunda mükemmel bir çekim oldu. Bugünlük bu kadar ekip. Bu çekime izleyici davet ettiğimizi bilmiyordum.
Tarla, Hardly, Pomi kaçtı. Onu gördünüz mü?
Hayır, üzgünüm. Bütün sabah akrobasi hareketlerine konsantre çalıştık.
Yine de teşekkür ederim. Aa, e, bunlar yeni komşularım.
Durun bakayım. Sanırım sen Felicity'sin. Flick, Breeze, Sprint, Danessa ve Twist.
Vay canına. Evet, Pretty haberleri yayınca bayağı hızlı yayarmış meğer.
Onun parıltısı konuşma, benimki de eylem. Ben Tekir Tarla, tehlikeli sahne dublörü ve içerik yaratıcısıyım. Kamera dostum da Kadler.
Ben Husky Hadley, prodüktör editörüm. O da sağlıkçı Slater.
Tanıştığımıza memnun olduk.
İpte yürüyüşü bitirdik. Pomi'yi bulmaya yardım edelim.
Ah! Slater bir koku aldı bile.